Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. Yeni bir ÖTV muaf araç karşılaştırma videosu ile karşınızdayım. Öncelikle arkadaşlar ÖTV muaf alabildiğimiz araçları kıyaslıyorum. Lakin 3008'de farklı bir durum var. Onu bir en başta açıklayayım. Ve bunun hakkında bana sorular soruyorsunuz. Bunu bir açıklama yapayım. Arkadaşlar öncelikle Tiguan Life paketini şu anda ÖTV muaf şekilde bayilerden alabiliyoruz. Volkswagen grubun internet sitesinde de liste fiyatlarında ÖTV muaf listesinde de belirtildiği gibi arkadaşlar bu araç ÖTV muafiyetine giriyor ve alabiliyoruz. Bir diğer konu Peugeot. Peugeot arkadaşlar Ocak ayında sınırlı sayıda 3008'i engellilere verdiler. Şubat ayında dediler ki girmiyor muafa, veremiyoruz. Lakin arkadaşlar bu aracı önümüzdeki aylarda satış danışmanlarıyla görüşen arkadaşlarımızdan, Telegram grubumuzdan ve birçok arkadaşımdan aldığım duyumdan ötürü Mart ayında veya önümüzdeki aylarda ÖTV muafiyetiyle engellileri verilebileceği hususunda bilgiler almış durumdayım. Yani şu anda aradığınız zaman girmiyor, bayilerde yok gibi söylemlerde bulunulabilir. Bu konuda arkadaşlar işte ÖTV muafa girmiyor, sen neden karşılaştırıyorsun demeyin. Ben burada iki aracı karşılaştırıp arkadaşlarımızın aklında soru işareti varsa bir nebze olsun yardımcı olmak için böyle bir karşılaştırma videosu yapıyorum. Herhangi bir bu işten de arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Bir bayiyle veya bir markayla herhangi bir bağım yoktur. Ben sadece bu işi yapmaktan zevk alıyorum ve engelli kardeşlerime bir nebze olsun yardım için elimden ne geliyorsa yapmak için böyle videolar, içerikler üretiyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi araç incelememize geçelim. Arkadaşlar öncelikle bir araçlarımıza tek tek ve fiyatlarına bakalım. Önce Tiguan'dan başlayalım. Arkadaşlar Tiguan biliyorsunuz kasası yenilendi. Aracı güzel bir hal aldı. Ve ÖTV muafiyetiyle şu anda satın alınabiliyor durumda arkadaşlar. Bu aracımızın baktığımız zaman liste fiyatı DSG yani otomatik vites Life başlangıç paketinin 422.100 TL. ÖTV muaf Tiguan'ı arkadaşlar 184.478 liraya kendi Volkswagen'in sitesinde yazdığı rakamdan ötürü arkadaşlar alabiliyoruz. Bakın bayiler size yüksek fiyat veriyor olabilir. Bunlar karcı arkadaşlar.
Adamlar kar etmek için bayi açmışlar. Anlatabiliyor muyum? Ama siz kendi hesabınızı bilip kendi hakkınızı devletin ÖTV oranındaki bize sağlamış olduğu indirimi bilip bu fiyatları vermezseniz size yüksek fiyattan satamazlar. 200'ler, 205'ler, böyle rakamlar olmaz arkadaşlar. Almayın diyorum ben. Alacağınız maksimum bedel 184.478 liradır arkadaşlar. Bunun içinde bayinin karı vardır. Bunu da belirteyim. Genel özellikleri Life paket başlangıç arkadaşlar. Burada sıraladım. Siz de durdurup inceleyebilirsiniz. Tek tek de biz inceleyeceğiz bunu. Ayrıyeten de bakacağız zaten. Şimdi diğer aracımız olan 308'e bir göz atalım. Arkadaşlar 308'imiz yeni SUV 3008 Active Prime paket 1.2 PureTech 130 beygirlik E68 8 ileri tam otomatik vites şanzımanıyla liste fiyatı 348.653 bin liraya şu anda normal şekilde alınabiliyor arkadaşlar. Şimdi ÖTV muafiyetiyle biz bu aracı kaça alıyoruz? Arkadaşlar biz bu aracı eğer ÖTV muaf alabiliyorsak zaten limitin üstünde bize 330 bine çekmiş demektir. Yani 330 bin üzerinden hesapladığımızda zaten 184 bin küsüre gelecek. Aynı Tiguan'da olduğu gibi ben düz 185 bin yazdım. 185 bine biz bu aracı arkadaşlar satın alabiliyoruz ki yani eğer ki bayiler veriyorsa bize ÖTV muafiyetiyle bu fiyatın üstünde bir bedel ödememeliyiz. Kesinlikle arkadaşlar. Muafa gidiyorsa 184 bin liradır. İşte burada bayiler aksesuar paketleri, işte çeşitli şeyler, elimizde başka araç yoklar falan filan. Bu oyunlara gelmeyin arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Yani para sizde. Siz araştırmanızı iyi yapacaksınız. Bayileri arayacaksınız, konuşacaksınız, pazarlık yapacaksınız. Yani paranız cebinizde. Ona göre davranın. Kimseye mecbur değilsiniz arkadaşlar. Şimdi 3008'in de arkadaşlar genel bir görüntüsü, fiyatı bu şekilde. Şimdi devam edelim listemizde karşılaştırmamıza başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk karşılaştırmamız teknik özellikler. Teknik özelliklerine bakacağız araçların. İkisi de arkadaşlar birisi 1.2, birisi 1.5 motora sahip. Birisi 150 PS yani 150 beygir. Bir diğer Peugeot'un motoru 1.2 motoru ise arkadaşlar 130 beygir. İkisi de güzel motor. İkisi de performans açısından yeterli. Tabii ki 1.5 bir tık daha motor performansı olarak öndedir. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şanzımanlara gelelim. Tiguan'da arkadaşlar biliyorsunuz DSG çift kavramalı şanzıman var.
DSG'nin zaten içeriğini anlatmamıza gerek yok, biliyorsunuz işte bazı problemleri olabiliyor. Bakımları biraz masraflı, bunları biliyorsunuz. Ama Peugeot cephesinde arkadaşlar baktığımız zaman EAT 8 yani tam otomatik bir şanzıman kullanılmış ve şanzıman ömrü olarak bence Peugeot tarafı bir tık daha, yani bir boyut daha bence biraz daha önde. Baktığımız zaman arkadaşlar kıyaslamamızda ikisi de turbolu zaten, bunu biliyoruz. Hızlanmalarına bakalım arkadaşlar. 0 100 vites 0-100 oranlarına. Birisi 9.2 saniyede, bir diğeri zaten 9.7 saniyede hızlanıyor. Hızlanmalarında bir şey yok arkadaşlar. Gelelim yakıt tüketimine. Yakıt tüketimine baktığımız zaman arkadaşlar Peugeot'un verileri daha aşağıda konumlanmış durumda. Şehir içi Volkswagen 6.4 6.5 oranında yakıt tüketiyor. Peugeot 6.1 oranında. Şehir dışı arkadaşlar Peugeot 4.9 gösterirken Volkswagen grubu 5.1 göstermiş. Genel baktığımız zaman ortalamaya biri 5.6, biri 5.4, gayet birbirine yakın fabrika verileri. Ama arkadaşlar tabii ki bu veriler dediğim gibi çok aşağıda yakıt verileri. Bunun 1 litre 2 litre üstünde düşünebilirsiniz yakıtı. Devam ettiğimizde arkadaşlar bir de boyutlarına bakalım araçların. Hemen hemen birbirlerine yakın arkadaşlar. Biri uzunluk olarak 4500 milim, biri 4447 milim. Genişlik olarak 1841 Peugeot, 1839 Tiguan. Ondan sonra arkadaşlar bagaj kapasitelerini bir karşılaştıralım. Bagaj kapasitesi olarak arkadaşlar Tiguan 615 litre ile gerçekten hani sınıfında bagaj hacmi olarak bayağı bir yüksek bir yerde konumlanıyor. Baktığımız zaman Peugeot'da da 520 litrelik bir bagaj hacmi var. O da gayet yeterli bir bagaj hacmi arkadaşlar. Şimdi teknik detaylarımız bu şekilde. Devam ediyoruz. Teknik detayları incelememiz bitti arkadaşlar. Buradan iç donanım özelliklerini kıyaslamaya geliyoruz. Arkadaşlar hepsini tek tek okumayacağım. Ben sizin için inceledim. Artı olarak gördüklerimi veya eksi olarak gördüklerimi kırmızı kutu içerisine aldım. Bunları size söyleyeceğim. Arkadaşlar Tiguan'da Life paketinde baktığımız zaman geri görüş kamerasının olmadığını gördüm. Yani bir yanlışım varsa düzeltin, ben baktım, araştırdım, başka bir bilgiye ulaşamadım.
Bu bence bir eksidir. Tiguan'da bir SUV'de giriş pakette olsa geri görüş kamerası bence gereklidir arkadaşlar. Bu Tiguan'da yok. Baktığımız zaman Peugeot'da arkadaşlar işte birkaç yerinde ambiyans aydınlatması var. Bu da günümüz teknolojisinde zaten Peugeot biliyorsunuz iCockpit olarak falan çok ileride bir teknolojik bir araç ama hani baktığımız zaman sağlamlık açısından da yani Tiguan daha sağlam bir araç. Bunu da değerlendirmek lazım. Kısaca özetlemeye gelirsek donanım olarak iç donanımına ambiyans aydınlatmasıyla Peugeot öne geçiyor. Geri görüş kamerası olmamasıyla Tiguan da bence eksiye düşüyor bu noktada arkadaşlar. İç donanım için özelliklerimiz bu şekilde. Devam edelim. Bir de dış donanımlarına bakalım arkadaşlar araçların. Şimdi arkadaşlar dış donanımda baktığımız zaman birbirine benzer özellikleri var. Ama bir inç jant Peugeot'da yüksek 17 sanırım. Tiguan'da 18 inç, Peugeot'da alaşımlı, ikisinde de alüminyum alaşımlı jant var arkadaşlar. LED far burada belirtilmiş, zaten Peugeot'da da var. Bu teknoloji kısmında Peugeot almış onu. Ondan sonra arkadaşlar ikisinde de tavan rayları var. Ondan sonra yani genel olarak burada ikisi de benzer durumda, eşit diyebiliriz arkadaşlar. Bir inç olarak jant Peugeot'da yüksek arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Dış donanım bu şekilde. Güvenliğe gelelim arkadaşlar. Güvenlik. Evet. Güvenlik olarak baktığımız zaman yine pek farklılık göremedim arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. İkincil çarpışma freni yani Volkswagen'de varken Peugeot'da bunu göremedim. İkincil çarpışma frenini listede de göremedim. Hani en dolusunda da var mı yok mu onu da bilmiyorum. Bunu sizin için böyle kırmızı kutu içerisine söylediğim gibi aldım. Yalnız Peugeot'da yine artı olarak arkadaşlar grip kontrol yani yokuş iniş destek sistemi var. Bu da karlı havalarda falan bayağı işe yaradığını kullanıcılar söylüyor arkadaşlar. Bunun da Peugeot için artısı olduğunu söylemek istedim. İkinci çarpışma freni de Tiguan'ın artısı arkadaşlar. Güvenlik açısından yine birbirine iki araç da yakın. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi konfor ve teknolojiye gelelim araçlarda. Arkadaşlar konfor ve teknolojide biraz Volkswagen'in Life paketi geride kalmış durumda. Şöyle söyleyeyim. Baktığımız zaman Peugeot'a full dijital gösterge paneli, hani bu önde biliyorsunuz artık manuel kadranlar değil dijital gösterge panelleri var. Peugeot'da bu mevcut giriş paketi olmasına rağmen elektrikli otomatik katlanır LED giriş aydınlatmaları Peugeot'da mevcut arkadaşlar. Anahtarsız giriş ve Çalıştırma sistemi Peugeot'da mevcutken Tiguan'da yok. Ondan sonra geri görüş kamerasını konuşmuştuk. Peugeot'da var arkadaşlar. Giriş paketi olmasına rağmen Tiguan'da yok. Baktığımız zaman kablosuz şarj sistemi biliyorsunuz artık günümüz teknolojisinde telefon elimizden düşmez oldu. Kablosuz şarj da arkadaşlar Peugeot'da var. Yine Tiguan'da yok. Tiguan'ın biraz paket olarak yani geride kaldığını görüyoruz teknoloji ve konfor kısmında arkadaşlar. İncelememiz bu şekilde arkadaşlar. İki aracın da kendine göre artıları, eksileri var. Tercih tabii ki burada sizin olacaktır. Yani siz hangisini istiyorsanız o aracı seçeceksiniz. Ama biliyorsunuz Volkswagen grubu teknoloji ve hani teknoloji demeyeyim de sağlamlık olarak kendini kanıtlamış ve geçerliliği olan bir firma. Yani Tiguan gerçekten sağlam bir araç. Hani boş paket ama bir diğer taraftan PSA grubunun Peugeot'su teknolojik olarak çok ileride bir araç, yenilikçi bir araç arkadaşlar. Ama işte bu da beraberinde bazı sorunları getiriyor. Bunu da bilmemiz lazım. Biraz daha narin araçlar Peugeot. Yani bunu da bilerek tercih etmek lazım. İkisini de tabii ki ben bayiye gidip binip deneyimleyip almanızı öneririm. İnşallah önümüzdeki aylarda da Peugeot ÖTV muaf şekilde verilir. Onun da tekrardan videosunu yaparız. Sizlerle değerlendiririz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Tekrar ilginizden dolayı çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.